Bu noktadan aşağısı uçurumun başlangıcı.
Yok yahu, ne alakası var uçurum falan. Sevmem ben adrenalin fazlası. Koçum benim, ah canım benim. Sensin uçurumun kenarında duran asıl. Bak bak, çakala bak hele. Sorduğu soruyla güya ben kendim fark edeceğim. Tam olarak mentalitem nerede ne yapıyormuş da bir anda aydınlanma yaşayıp aha diyeceğim. Evet, maksimum seviyede dopamin salgıladım ve verdim hayatımın kararını. Evet ya, hakikaten nasıl bir uçurumun dibindeyim ki seni buldum, medet umdum. Haklı çıktı benim replika Lagerfeld. Çıkar gözlüklerini içeride bari bir kadın. Aylar önce başladı ilişkimiz çakma Lagerfeld ile. Gerçek adını kullanıp kötü bile olsa reklamını yapmayacağım senin. Artık yaşam mı desem, performans mı desem, kariyer mi desem, her bir şeyimin koçu olan asosyal kişilik. <sighs> Kendisiyle aylar önce bir Zoom davetiyle tanışmış sayılırım. İş güç durmuş, yaşam sadece ev olmuş. Öyle ütopya zamanlarda sorgularken kendime bir baktım internet üzerinden üç yüz kişinin katıldığı etkinlikteyim ve baya baya bilgili biri var karşımda. Dedim bir bakayım ne var burada bu kadar insan gelmiş derken yayın sonrası ben kendimi eğitim programına böyle deli gibi katılmak isteyen bir manyak olarak buldum. Ama nasıl istiyorum bu bilgili kişinin bayağı yüksek ücretle verdiği eğitimlere katılıp aynen onun gibi olup bok gibi para kazanmayı. Sadece konuşarak kazanacağım bu kadar çok para. Üstelik nerede yaşadığımın önemi yok. Her yerden kazanabileceğim. Hmm, rüya eşim bulduğuma hipnotize olmuştum muhtemelen. Cebimde olmayan parayı bankadan borç alıp katıldım eğitimlere. Bir haftada tamamladım, oha, çok başarılı olmalıyım. En çok ben kazanacağım bu işten. <laughs> Evet ya. İşte çakma Lagerfeld'in bahsettiği uçurum buydu. Aylar öncesinde durmuştum o uçurumun kenarında ve elimde selvi ağacından kurumuş uyduruk bir olta ile metrelerce aşağıdaki azgın nehirden en büyük balıkları yakalamayı umuyordum. Bir tarafta metropolün adına ve etiketlerine yakışmayan sessizliği devam ediyordu. Sokaklar boş, sessiz. Herkes kendi güvenli bölgesinde kendini mutfakta, yatakta, sanal olan her şeyde kaybedip yaşamını anlam aramaya çalışıyordu. Ben bulmuştum. Sokakları boşaltanların yanı başında onlara iyi gelen olacak ve bunu da onlara sanki onlar kendilerine iyi gelmeyi keşfetmiş gibi sunacak ve aslında kahramanın onlar olduğuna onları ikna edecektim. Ya da kandıracaktım. Olsun, kaybolmuşlar kendi yollarını bulup o yollarına girince iyi hissedecekler ve ben de başarılı hissedecektim kendimi. Hem de çok para kazanacaktım. Para başarımla gelecek ve ben dünyayı gezerek çalışacaktım.
Ne mi oldu? Ah, sorular soruları doğurdu, cevaplar başka soruları getirdi. Eğitimlerin sonu gelmedi. Aylarca bir eğitim bitti, diğeri başladı. Çünkü yetmezmiş. Daha iyi olmak için, en iyi olmak için hep daha yüksek fiyatta diğer eğitimi almam gerekti. Beş sene geçti uçurumun başında durmaya başladığım andan itibaren. Binlerce liralık kredi borcum ve asla yeterli görmediğim koçluğum ile beraber duvarımda asılı duran sertifikalarım var. Hala salgılayamadığım dopaminim de cabası. Balıkları gösteriyor mentorlarımız her eğitimde. Bak aşağıda hem de nasıl büyük ve çoklar ya. <laughs> Elimde artık selvi oltam değil, son model fiberglass oltam var. Tam bir glam girl oltası. Kesin en güzel balıkları ben yakalayacağım. Uçurumun kenarında değilim artık, şehre de indim. Kalabalıklarda her gördüğüm aynada gözlerini göremediğim benim çakma Lagerfeld'e bakıyorum. Aynadan bana bakıp ısrarla soruyor. Kendisinin cevabını bildiği ve beni yönlendirmek istediği cevaplarıma götürecek olan sorularını. Yer miyim ben bu numaraları ya? Israrla da vermiyorum cevap. Oh canıma comcom. Ha sanki onca eğitim bir tek kendi almış, havalara bak. Ah canım Lagerfeld'im. Bir bilsen aslında bu azgın metropolde tutabildiğim tek balığın sen olduğunu. Replikasın. Replika seni. Aa, lütfen ama ısrar etmeyin. Ya rica ederim. Elbette çıkarmayacağım gözlüklerimi.